Meclisin içinde katliam yasası, dışında katliam isyanı. Meclisin içinde katliam yasası, dışında katliam isyanı. Efendim, sizi yaratan bizi de yarattı. Buna rağmen bizi öldürecek misiniz şeklinde hayvanseverler susma haykır katliama hayır sloganı attı. Efendim 4 milyon sokak hayvanının katledilmesinin önünü açacak yasa teklifi Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlandı. Binlerce hayvansever Ankara'da buluşarak yasayı protesto etti.
Şimdi bu kedi köpek severler hayvanlara yapılan zulmü ve onlar için alınacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak yasayla ilgili tepkilerini dile getiriyorlar. Hepsine saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Ama bu hayvanseverlere şunu da sormadan geçemeyeceğim. Bak bağırmadan çağırmadan konuşuyorum, gördün mü?
Bana sorabilirsiniz. Ben de bir hayvan severim.
Sen de bir hayvan seversin.
Tabii. Buna ben cevap vereceğim çünkü bekliyorum.
Bak bağırmadan çağırmadan konuşabiliyoruz değil mi?
Tabii ki. Buyurun.
Şimdi bu hayvanseverlere şunu soracağım. Her platformda gidiyorsunuz. Hayvanları Allah'ın kulları, onlar da bir canlı, onların hakkını savunuyoruz diye mücadele ediyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonun kapılarına kadar dayanıyorsunuz.
Evet.
Peki hayvanseverler, bu ülkede senin rahat ve huzurlu yaşaman için rahatından ve huzurundan vazgeçmiş vatan evlatlarının PKK'lı şerefsiz alçak hainler tarafından şehit edildiği zaman onlara abilik ve habilik yapan, PKK'lı şerefsizlere siyasi uzantılık yapan HDP'nin ve DEM Parti'nin önünde niye eylem yapmıyorsunuz?
Evet. Şimdi devam edin.
Niye?
Bitirin, ben cevap vereyim.
Niye bu vatanın evlatları bir gül misali toprağa düşerken, şehit edilirken, analar, babalar ağlarken, ocaklara ateş düşerken, çocuklar yetim, anneler dul kalırken niye sessizdiniz?
Evet.
O zaman niye gidip bu hainlerin, köpeklerin arkasında abilik yapan, hamilik yapan, siyasi destek sağlayanların karşısında önünde dikilip bağırmadınız? Hiç görmedik biz sizi. Niye?
Evet.
Yani şehitlerin <clears throat> hakkı hiç yok mu? Yani bu ülkede sadece köpekler mi değerli? He? Onların hakkını niye savunmuyorsunuz? Niye?
Niye savunmuyorsunuz?
Evet.
Sana soruyorum.
Peki ben cümlenizi bitirmenizi bekledim.
Sen de bir köpek seversin. Hadi bakalım.
Şimdi iki partiden mi bahsettiniz az önce?
Sordum soruyu.
Ne dediniz efendim?
HDP ile DEM dedim. Yani devam olan DEM Parti.
HDP ile DEM dediniz. HDP ile DEM dediniz. Şimdi
HDP kapandı gerçi. DEM olarak devam ediyor da.
devamı DEM kapanır. Başka bir parti yine aynı çatı altında devam ederler. Şimdi bu partilerin toplumda, değil mi, bir siyasi içerikleri var. Yani bunlar bir parti olarak kabul edildi.
İçeriklerim var.
Kim kabul etti? Biz mi kabul ettik? Biz mi kurun dedik? Meclise girin mi dedik? Vatandaş mı dedi bunu? O meclise bu zihniyette Türkiye'de bölücü kuvvetleri kafasında tasarlayıp işte zarar vermek isteyen Türk milletine bu zihniyeti olanları bu meclise sokanlara sorun siz bu soruyu. Madem öyle meclise neden kürsü verdiniz?
Sen sor. Ben yıllardır soruyorum size.
Şimdi bu ayrı bir şey.
Sen sor bakayım. Bana cevap vermedi.
Şimdi köpek olayı ayrı bir şey.
Bana kimse cevap vermedi. Bir de sen sor.
Ayrı bir şey. O parti bunu baştakiler efendim bu kürsüyü vermeyeceklerdi en baştan, o mikrofonu vermeyeceklerdi onların sözcülerine.
Anacığım bir de sen sor.
Ne oldu? Ne oldu? Bakın bir sürü şey aktardık değil mi efendim Demlilerle ilgili. Bunun en güzel cevabını onlara, o kürsüyü verenlere sormak lazım. Neden böyle bir parti kuruluyor? Madem bu partinin böyle olduğunu düşünüyorsunuz, neden hala mecliste söz hakkı veriliyor? Ben bu sorunun cevabını gerçekten merak ediyorum.
Ya söz hakkı mı veriliyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yönetiyorlar kürsüye çıkıp da ya.
Gerçekten merak ediyorum. İşte
Başkan vekili olarak.
onlara işte efendim onlara o yolu, önlerine o halıyı açanlara, onlara o kürsüyü verenlere, efendim onlara söz hakkı verenlere gidip sormak lazım.
Peki ben yıllardır,
Evet.
yaklaşık 40 yıldır bağırıyorum. Diyorum ki ülkemize ihanet içerisinde olan, bizim evlatlarımıza kurşun sıkan, aziz kutsal bayrağımızın altında yaşamaktan onur ve şeref duymayan, bizim birliğimize ve dirliğimize kastetmeye çalışan, içimizdeki hain köpekleri, kravatlı teröristleri, PKK'ya ve terör örgütüne yakın ve yandaşlık yapanlar kim olursa olsun vatandaşlıktan çıkartılsın.
Tabii yani.
Elindeki TC kimliği alınsın, Türkiye Cumhuriyeti kimliği, cezasını çeksin, bütün malına mülküne el konsun, devlete irat kaydedilsin ve bu adam vatandaşlıktan çıkartılarak sınır dışına atılsın.
Diyorum, bağırıyorum.
Yani şimdi efendim,
Niye şimdiye kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir tane milletvekili çıkıp, bir tane parti çıkıp, niye kardeşim bir kanun teklifi, yasa teklifi hazırlayıp bunu meclisten çıkarıp bu hain köpeklere bunun hesabını sormadık?
evet.
Ben onu soruyorum şimdi. Sebep ne?
Parti kuruluyor. Bir süre sonra efendim ne oluyor? Deşifre oluyorlar. Hepsi tek tek cezaevine postalanıyor. Yani kurdurtmayın, sokmayın meclise.
Ben buradan
Hayvanlara gelince buyurun siz bitirin.
Selahattin Demirtaş denen haine buradan bağırırken, lan hain Selahattin Demirtaş diye bağırırken,
Evet.
Apo'nun piçi diye bağırırken bana ne hakaretler ediyorlardı.
Ne diyorduk?
Onun da yandaşları var kızım.
Ha, istedikleri kadar edebilirler.
He?
Ağzı olan konuşuyor Kerim Bey.
Anlatabildim mi?
Herkes her şeyi söyleyebilir yani.
Ne oldu? Hani Selahattin Demirtaş'a
Herkes konuşuyor.
kongrelerde el sallayan, genel kurullarda el sallayan, olağanüstü genel kurullarında el sallayanlar nerede? Nereye gitti? Tarih bunlar affetmez.
Affetmez tabii.
Yani bu Türk siyasetinin karanlık sahnelerinde kaybolur giderler bunlar.
Tabii ki.
Kalan yine biz oluruz. Bu vatanın evlatları kalır. Bu vatanın evlatlarının sesi yükselir. Bak ben 1979 yılında başladım gazeteciliğe. Tam 46 yılın içerisindeyim. Kimler geldi gitti?
Mutlaka.
Süleyman Demirel'ler gitti, Kenan Evrenler geldi ihtilalle, Özal'lar geldi, Tansu Çiller'ler geldi. Kimler? Ecevitler geldi, onlar geldi, bunlar gitti, herkes geldi gitti. Bak ben hala çıkıp burada konuşabiliyorum, bağırıyorum. Onlar nerede? Hiçbiri yok. Niye? Çünkü sel gider, kum kalır. Biz bu vatanın toprağıyız. Kumuyuz biz. Harcıyız. Bizi silip atamazlar öyle kolay kolay. Sen bizim yaptığımız, beni böyle görüyor uzun saçlı, enterkolyeli, molleli falan. Bazen yırtık pantolonla giyiyorum ya.
Evet, evet.
Biraz değişik giyinirim ben. Diyorlar la bu kim diyorlar. Sen benim kim olduğuma bakma. Giyimime bakma.
Evet, evet.
<laughs> Sen benim cesaretime bak. Sen benim yüreğime bak.
Ya tabii ki.
Ben yıllardır bu hain köpeklere ağzıma geleni söylüyorum. Haykırıyorum. Ulan Apo iti diye bağırıyorum. Piçi diye bağırıyorum. He? Şerefsizi alçağı diye bağırıyorum. Az önce yine paylaşmışlar. Kızın bir tanesi yanaklarına Kürdistan bayrağı koymuş. Apo Apo diyor. Sosyal medyada da yazdım. Mesela altına not düştüm. Dedim ki millete sordum. Hani bu ülkede sürtük yoktu. Bak varmış dedim. <laughs> Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan diyordu ya sürtük diye. Aha bu hain köpeklere diyor. He? Yanaklarına Kürdistan bayrakları koyup Bici Apo diye bağıran kahpelere dedi. Ben de onu yazdım. Cesur olmazsan Hiçbir şey başaramazsınız. Allah cesurları sever, korkakları sevmez. Bunu asla unutmayın.
Kesinlikle Kerim Bey, çok haklısınız. Yani onlara zaten devletimiz, milletimiz ve çok şükür Yüksek Hakim Kurulu, sayın savcılarımız, sayın hakimlerimiz kesinlikle zaten bunlara göz yumdurmayacaktır. Devletin polisi, askeri ne kadar parti kursanız da hani bundan sonra da belki bir çalışma içinde olacaksınız ama hani gerçekten tabii ki takip ediyor Kerim Bey.
Ya devlet zaten bunları takip ediyor. Devlet takip ediyor. <laughs> Devlet boş bırakır mı kızım ya?
Bu vatan kolay mı kuruldu? Öyle kolay mı bölmek, parçalamak?
Devlet bunları takip ediyor. Boş bırakmaz da. Fazla da gevşek bırakmasınlar.
Ama yeter yani, çok evladımızı şehit verdik.
<laughs>
Bakın çok evladımızı şehit verdik. Daha da veriyoruz. Daha da vermeye devam etmek istemiyoruz. Bir yerin zararından nereden dönerseniz o kadar yüreklisinizdir. Artık yapmayın, bırakın bu işleri. Güzelce, dostça, barışça
Ne dedin, ne dedin? Saçma sapan bir cümle kullandın.
zararın neresinden dönerseniz
Kime dedin onu?
ya bu fikirde olan insanlara bırakın elinizdeki silahı, bırakın o dağlardaki şalvarınızı, atın artık kafanızdaki o şeyleri.
Ya bıraksınlar eline geleni yapsın namussuz köpekler ya.
Bırakın, bırakın ya. Yani dostça yaşamak varken,
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslan gibi Mehmetçiğimiz var, aslan gibi evlatlarımız var. Hepsini sarı ceset torbalarına gömeriz biz ya. Sen neden bahsediyorsun?
ya gömeriz ama yani Kerim Bey, yaşamak varken, nefes almak varken, kendi içimizden
Allah Allah. İt yürür, kervan yürür ya. İte köpeğe meydanı boş mu bırakacağız? Biz büyük Türk milletiyiz ya.
olunca yani biraz insan artık şey oluyor.
Sen devam et. Dağlarda geberecek köpekler tek tek. Hainlerin kafasına sıkın oğlum.
Ya o
Vatan evlatları, Mehmetçik. Kafasına sıkın, kafasına. Devam et.
hayvanseverlere gelince de yani ne oldu, yasa bu arada çıktı mı? Var mı onunla ilgili bir gelişme? Bir bakayım.
İşi gücü kedi köpek ya.
Okuyamadım. Okuyacağız tabii, yok varsa aktaralım.
Hayvan sever, hayvan sever. <laughs>
Aktaralım yani, var mı yok mu? Okuyamadım haberi.
Gece bir yere gitti. Gölbaşı'nda vallahi yanında da bir kadın var. Aynı buna benziyor. Gördüm kaçtım. Bunlarla uğraşılmaz. Panter Emel gibiler. Bak hala oralar açıyor.
Ama ne yapabilirim? Açlık grevine başlamış insanlar.
<laughs> Ne diye başlamış açlık grevine?
Bakacağım ona, açlık grevine mi? Bakalım.
<laughs>
Kanlı yasaya karşı direniş.
Kim açlık grevine başlamış?
Yani bu hayvan yasasıyla alakalı efendim bakalım.
Hadi mecliste çıktı. Açlık grevine başladı derken yani bence açlık grevine başladıysa
Evet, bir şey söyleyecektiniz de vazgeçtiniz.
vazgeçtim. Beni taşlarlar.
Öyle bence de ya, bak çok yakın oturuyoruz zaten Kerim Bey. <laughs> Onlara gerek kalmaz, bak çok yakınız şu an. Şimdi efendim şöyle, şaka bir tarafa, hani gerçekten hepimiz hayvan severiz ama son günlerde medyaya yansıyan, bizlere yansıyan haberlerde
Ben her hayvanı da sevmiyorum bak söyleyeyim bak.
sevin sevin. Her hayvanın yaratılışında bir sebep vardır.
Her hayvanı da sevmiyorum.
Allah-u Teala onları her programda söylüyorum açıldığı için konu. Her canlının bir yaratılış nedeni vardır sevgili izleyenlerimizin.
Gayesi vardır.
Karıncalardan tutun, o iğrendiğiniz, hani masa üstlerine çıktığınız hamam böceklerinin bile Bu dünyada mutlaka faydaları vardır o sineklerin, değil mi efendim? Hani böyle iğrendiğimiz hayvanlar, o farelerin. Neyse efendim.
O kız da fare mare dedin yine karıştırdın ha.
Şimdi tabii.
Midem bulandı yine.
Yo, niye bulanıyor mideniz? Niye?
Fare mare manyak sabahın körü.
Çok pis lağım fareleri, onların yaşam alanları öyle.
Daha yeni kahvaltı yaptık fare mare diyorsun. Oo hiç sevmem ben fareyi mareyi.
Yo, ben çok severim yani, hiç öldürmeyin de.
Fareyi.
Ha, yani
Evinde hamster besle.
onu da yaptık bir dönemde öldü.
Allah Allah.
Öldü, öldü, evet. Çok yıllar önceydi.
Öldü mü? Sana da yaramamıştır.
O ilk çıktığında ya çok üzülmüştüm. Neyse, konuyu dağıtmayalım efendim. Yani gerçekten şimdi bütün hayvanlar öldürülecek algısı da yanlış. Yani provokatörlük yapmayın. Neden biliyor musunuz? Hani bu hayvan yasası
Heh, doğru yola geldi. Aferin.
kuduz olan, yok bakın ötenazi farklı bir şey.
Ha.
Kerim Bey, ötenazi nedir? Size soruyorum. Ötenazi nedir?
Ötenazi ne demek? Öldürmek demek kızım.
Neye göre, neye dayanarak? Ve bunun kararını kim veriyor?
Ama yasa diyor ki bak hastaysa öyle gidecek. Komisyondan öyle geçti. Hastaysa, kuduzsa, tedavisi yoksa ne yapacaklar ya?
Nereden bilecek?
Koynundan mı besleyecekler? Tabii ki öldürecek.
İnsanlar buna inanma, nereden bilecekler?
Allah Allah.
Artık Türkiye'de her şey o kadar farklılaştı ki.
Ya onun kararını veteriner verecek. Veterinerlere güvenmiyor musunuz?
Kurul verecek. Öyle bir tek kişi veremez onun kararını.
Ne?
Bir kurul toplanacak.
Kurul. Bir köpek için 20 tane <laughs> kişi toplanacak.
Öyle bir doktorun, aynen bir veterinerin, kesinlikle insanlar güvenmiyor.
Ortak karar verecek. Kurulda kimler olacak?
Neden biliyor musunuz?
Kurulda kimler olacak? Sen kesin ol.
Ben olmak istiyorum yani.
Kurulda sen, bir de bir kadın vardı yani.
Gerçekten o hayvan hasta mı değil mi?
Şu beraber gönderdiğim bir kadın vardı. Neydi adı onun adı?
Serap Hanım mı? Serap Hanım.
He, Serap'la beraber kurulda ol, kararı sen ver, olur mu?
Alacağım zaten yayınıma Serap Hanım'ı. Çünkü gerçekten konuşmamız gerekiyor.
He, Allah Allah.
Bunları aktarmamız gerekiyor.
İyi hadi bak.
Özellikle bu barınaklarla ilgili.
<laughs> Hadi.
Şimdi efendim ötenazi bir kere insanlara yapılır. Birinci konu. İkincisi ötenazi bir hasta varsa bunun bir toplantısı olur ve artık bu hastanın burada kalamayacağı ve yaşayamayacağına dair testler ve görsel bilgiler gerekir.
Peki bir tane at iki ayağını kırdı, ne yaparsın?
Bakın bu iki. Üçüncüsü de ona da geleceğim.
Bak hayvan o da hayvan. At iki tane ayağını kırdı, ne yaparsın?
Tamam. Üçüncüyü de söyleyeceğim.
Bak hala üçüncüsü.
Üçüncüsü de ötenazi. Efendim ötenazi.
Kızım.
Sözümü kestiğiniz için tamamlayamıyorum cümlemi ve ekranlarda yanlış kelimeler kullanmama neden oluyorsunuz.
Ay tamam hadi bakalım. <laughs>
Kerim Bey müsaade edin.
Ya.
Neden biliyor musunuz? Bakın yine hayvan konusu olunca gerçekten geriliyorum.
Yanlış kelimeleri kullanmama vesile oluyorsun derken sanki <laughs>
Şaka yapmıyorum. Yönetmenim bu bölümü alın. Evet. Konudan konuya atlıyorum. Geçen programda dedim insanlar köpek dedim. İnsanlar köpek mi? İzledim ben yayını dün.
He?
Böldüğünüz için cümleleri ben
Hadi hiç <laughs> bölmüyorum.
Bakayım ne yapacak.
Şimdi ötenazi neydi efendim? Birincisi bir kurul toplanır. Hastanıza bir test yaparsınız ve artık doktorlar daha iyi bulur bunu ve ötenazi insanlara uygulanır. Bu birinci konu.
Ha.
Neden? Ötenazinin en baştaki kuralı karşıdaki hasta konuşabiliyorsa onun izni ve imzası gerekir. Konuşamıyor, yatalak ve derler ya of artık durumda hiçbir şey yapılamıyor.
Ha.
Ailesinden imza alınır. Siz bu köpekleri öldürmek için kimden izin aldınız? Ha? Allah'tan mı izin aldınız? Kimden izin aldınız?
Sana mı soracaklar?
Yaradan'dan mı izin aldınız? İmza mı aldınız? Ne yaptınız? Bir kere ötenazi cümlesi çok yanlış. Çok özür diliyorum ama şimdi bu cümleyi, bu kelimeyi de tartışmak lazım. Şimdi hayvanlar iki ayağı dediniz ki sakat, hayvan yürüyemiyor.
İki ayağı sakat at. Ne yaparsın?
At. Valla ben öldüremem. Ben bir canlının hayatına kıyamam. Öldüremem. Hani öyle filmlerde izliyoruz ya silahla vuruyorlar falan. Bakamıyorum bile, içim sızlıyor.
Geçen telefonla biriyle konuşun, gebertirim, asarım, keserim falan sallıyordun mu içeride?
Öldüremem. Kim? Ben mi?
Sen.
Hayır canım, öyle bir konuşma yapmam ben. Şimdi beni böyle şey yapmayın burada.
Nasıl?
Hayır canım, niye öyle bir şey söyleyeyim ben?
Geçen diyordun ya alır duvara çarparım, şunu yaparım, bunu yaparım.
Ha, hayvanlara zarar verenleri evet yani.
Komaya sokarım falan diyordun.
Hayvanları, sevdiklerime zarar verenleri.
6 ay ceza hastanede kalır diyordun. Öyle döverim diyordun.
O ayrı bir şey canım. O evet yani şiddete şiddetle gidilir. Başka bunun bir yolu yok yani. Ne yapacak adam sana vuruyor. Ay yapma diye şey mi yapacaksın yani? Ellerine pamuk mu vereceksin vurma diye? Tabii ki karşıdan gelene göre tepki verirsiniz. O ayrı bir şey. Ama bir hayvanı döven biri insan, bir insan rast gelmesin bana.
Hiç <laughs> göründüğü gibi değilsin bak.
Gerçekten
Ekranda göründüğün gibi hiç değilsin.
o ayrı bir şey. O ayrı farklı bir şey.
Oku bakayım hadi.
Şimdi efendim öyle yani atı ben öldüremem.
<laughs>
Ve bu inancımıza da bakın. Hani diyorsunuz ya işte hasta hayvanlar öldürülsün. Bunun kararının hani çok iyi analiz edilmesi lazım. Bu ne inancımıza sığar ne dinimize sığar böyle bir karar. Çünkü Rabbimin verdiği canı Allah alır. Öyle bir şans, öyle bir şeyiniz yok yani, olamaz. İnsanları kendinize şey yapmayın. Düşman etmeyin yani. Bakın insanlar ne hale geldi ya.
Kız hadi oku hadi.
Kerim Bey.
Doğanın kanunu var, oku hadi.
Doğanın kanunu bir insan bir canlının canlıyı alabilecek bir yasa çıkartamaz. Ben de bunu söylüyorum. Ne olur hasta hayvan, efendim hayvan hastaneleri yapın ya. Gidin hayvan hastaneleri yapın.
Bir de benim merak ettiğim şey ya 4 milyon köpek var diyorlar.
Niye öldürüyorsunuz? İyileştirin.
4 milyon köpek var diyorlar Türkiye'de. Bunu kim saymış?
O bilmiyorum, onun bir analizi vardır.
Biri salladı herhalde değil mi?
Yok, sallamazlar.
Ne?
Şimdi diyorsunuz ki bir de bir şey söyleyeceğim Kerim Bey, bir şey söylüyorsunuz.
Tek tek mi sayıyorlar köpekleri?
Bakın ben susmuyorum.
Çoğu köpeğin kulağında küpe var ama başka çoğunda yok.
Niye yok?
Ne bileyim, bana niye soruyorsun?
Yapsınlar, yapsınlar.
Allah Allah.
Yani onu da biz mi düşüneceğiz? Şimdi bakın iki ayağı yok dediniz atın. Takma ayaklar yapılsın. Nerede veterinerlerin hani o güzel projeleri? Niye insanların iki ayağı kırıldı diye öldürülecek miyiz?
Kızım dağda odun çekiyorsun.
Bakın işte insanla onu geçin ya.
At da giderken iki ayağı kırıldı. Ne yapacaksın? Onu hastaneye nasıl getireceksin?
Kerim Bey, iki tane hayvanın, hayır bakın işte bu bana göre vicdansızlıktır.
Çekeceksin, tak vuracaksın hayvanı.
Hayvanın iki ayağı yok diye, at işini göremiyor diye öldürmeniz mi lazım? İki tane takma ayak takarsınız ona, değil mi? O bir canlı. Bir kere nefes alıp vermenin ne demek olduğunu idrak edemeyen zaten benim karşımda insanım diye konuşmasın. Canlı, geçen programda da dedim, bir çocuk sevmek için, bir canlı sevmek için anne mi olmak gerekiyor? İlla doğurmamız mı gerekiyor diye. İnsanın yaratılışında vicdan yoksa, merhamet yoksa, saygı yoksa, sevgi yoksa zaten ölmüşsünüzdür. Ya ben ona insan gözüyle bakmam. Sakat bir hayvan iyileştirilebilir. Nasıl yapılabilir? İki ayağı kırıldı mı? Takma ayaklar var. Nasıl insanları yürütüyorlar? Hı? Değil mi? İşte bunu bile düşünemiyoruz.
Peki bir sineğin kanadını kopardı bir tanesi, sen de gördün.
Yani ben hiçbir şey demiyorum.
Kanat mı takacaksın sineğe?
Ya o sinek kendi kendine zaten onu bilemem. O sineğe kadar takip edemeyiz de. Yani şimdi ben de her sorunuza cevap veriyorum. Bak geriliyorum yine Kerim Bey, yapmayın.
<laughs> Hadi oku oku.
Yani sakat diye bir hayvanı da vurmayın, vurmayın.
Kız hadi oku.
Gidin onu iyileştirme ya da yaşatma yoluna gidin.
Hadi oku abla, bak kız diyorum, insanlar kızıyor. Niye kız diyorsun moderatöre diye.
Yazık. Yo, haklıyım, haklıyım, haklıyım ki konuşuyorum.
Abla diyorum, he?
Ben haksız hiçbir yerde ağzımı açmam yani.
Oku oku, Allah'ını seversen oku.
Evet efendim, açlık grevine başlamışlar hayvanlar. Ne yazık ki hayvanlar diyorum, insanlar.
Açlık grevine başlamış hayvanlar mı?
İnsanlar hayvanlar için açlık grevine başlamışlar ve daha da bakalım neler olacak.
Öyle de.